Ümit gol pozisyonu, şut ve gol! Casio Lincoln! Takım arkadaşlarının yanına çağırdı Brezilyalı yıldızı Galatasaray'ın seksen sekizinci dakika. Casio Lincoln müthiş bir şut ve topun ağlara gidişi. Galatasaray başkentte golü buluyor. Casio Lincoln. Sarı Kırmızılıların büyük sevinci. Lincoln müthiş bir şut çıkardı ve Galatasaray bir sıfır öne geçti. Ankara on dokuz Mayıs stadında. Mesut Bakkal'ın üzüntüsü. Son dakikalarda gelen gol. Casio Lincoln. Hasan Şaş'la başlayan bu akın Ümit Karan, Lincoln ve bu isabetli şut Gençler Birliği karşısında Galatasaray'ı bir sıfırlık üstünlüğe taşıdı. Hakan, Ümit. Ümit, Traore. Serbest vuruş Galatasaray'ın. Traore sarı kart görüyor. İşaret verildi. Casio Lincoln. Lincoln direkt. Out.